Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli Bakan, saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, saygıdeğer bakanlık bürokratları, ben de 2023 bütçesinin bakanlığınıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakan, ben Denizli milletvekiliyim. 2019 yılında bir güneş enerjisi, yenilenebilir enerjiye yatırım yapanlara ilişkin bir düzenleme hayata geçirdiniz. Ve bu düzenleme ile dediniz ki siz yenilenebilir enerjiye yatırım yapın, ihtiyacınızı alın, üstte kalan miktarını ben sizden alacağım dediniz. Denizli'de mermer, kablo ve tekstil sektöründe gerçekten çok müteşebbis, mücadele eden sanayiciler vardır. Size güvendi, yatırımlarını yaptı, kredilerini aldı ve güneş enerji santralleriyle ülkedeki enerji ihtiyacına ve üstelik de temiz enerji denilen yenilenebilir enerji kaynaklarına size inanarak, güvenerek yatırım yaptı. Sonra 2019 yılında çıkardığınız, yaptığınız düzenlemeyi 3 yıl sonra 2022 Ağustos'unda ben oyunu bozdum. Artık sizden tamamını almayacağım. Tükettiğiniz kadarını alacağım, gerisini bedava verecek dediniz. Peki Denizlili sanayiciler size inandılar, size güvendiler, 3 yıl önce yatırım yaptılar, kredi aldılar. Peki Denizlili sanayicinin size güvenerek aldığı kredileri kim ödeyecek Sayın Bakan bugün? Biliyor musunuz, Denizli'deki organize sanayi bölgesindeki birçok iş insanı icra tehdidiyle şu an karşı karşıya. Size inanarak kredi aldıkları bankalar bugün sizin düzenlemeniz yüzünden iş insanlarını icra tehdidiyle baş başa bıraktı. Sayın Bakan, Denizlili sanayiciye sorarlar. Ne istiyorsunuz devletten, iktidardan? Hiçbir şey istemiyoruz. Bize gölge etmesin yeter der. Üretir, gider pazarını bulur, pazarlar ve üstelik her dönem pandemide dahi ihracat fazlası vermiştir. Ülkenin cari açığına ciddi katkılarda bulunmuş, kapanmasına katkılarda bulunmuştur. Ama biliyor musunuz, sizin çıkardığınız bu yönetmelik sonrasında ve son bir yılda %700 artan sanayideki enerji maliyeti sebebiyle bugün Denizli sanayiciler üretemiyor. Ekim ayında ihracatı Denizli'nin ilk defa pandemide bile artış gösteren, pandemide bile gerçekten tarihi rekorlar kıran ihracatı %20 azaldı Sayın Bakan. Şimdi en azından şunu yapamaz mıydınız? Düzenleme 2022'de Ağustos'tan itibaren bu yatırımdan faydalanmak isteyenlerden bu düzenlemenin hayata geçireceğini yapamaz mıydınız? Hayata geçirileceğini kararlaştıramaz mıydınız? 3 yıl geriye dönerek sanayiciyi, üreten, iş dünyasına, ülkeye katkı veren Denizli sanayiciyi neden cezalandırıyorsunuz Sayın Bakan? O icra tebligatları geldiğinde sizin Yaptığınız düzenleme yüzünden. Size inanarak, güvenerek yatırım yapan Denizli sanayici için ne yapmayı planlıyorsunuz? Bir de yenilenebilir enerjiye destek için kredi vereceğiz diyen de düzenleme çıktı. Değişebilir faiz oranları var. Sanayici önünü göremediği için bunu alamıyor. Her şeye rağmen almak isteyen Denizli sanayiciler de bu kredilere, bu desteğe erişemiyor Sayın Bakan. Yine son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Ardahan'daydım. Hanak, BOTAŞ'ın doğalgaz santraline Hanak ilçemiz sadece 500 metre mesafede. Damal ilçesi 1 kilometre 200 metre mesafede. 2018 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı diyor ki size sözümüzdür. Verin oylarınızı, Hanak'a, Damal'a doğalgaz getireceğim diyor. Ama ne yapıldı biliyor musunuz? 45-50 kilometre uzaktaki Göle'ye, orada oyunuz çok çünkü, Göle'ye doğalgazı götürdünüz ama Hanak ve Damal'a 500 metre ve 1 kilometre mesafedeki iki ilçeye 2018'den beri sözünüzü yerine getirmediniz Sayın Bakan. Geçtiğimiz yıl 2019'da 2020'de belediyelere yazı yazdınız.
Son yarım dakikanız.
Dediniz ki kararlarınızı alın, yükümlülüklerinizi yerine getireceğiz diye taahhüt kararlarınızı alın meclisten, bize kararını gönderin dediniz. Gönderdiler Sayın Bakan ama hala 500 metre mesafedeki doğalgaz dolum ve doğalgaz depolama alanı olan iki ilçeye hala doğalgazı getirmediniz. Ne zaman getirmeyi, sözünüzü ne zaman yerine getirmeyi düşünüyorsunuz Sayın Bakan?
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Mehmet Taytak, Milliyetçi Hareket Partisi'nden buyurun.
Sayın Bakanım.